Eşref Rüya ikinci Bölüm Fragman Analiz. Nisan Çiğdem'e benim kardeşimden başka kimsem yok, biz yetimiz diyecektir. Gürdal ise yarın öbür gün Yakup Baba göçüp gidince yerini alacak başka birinin olmasını istemektedir. Bu yüzden Eşref'i yetiştirecektir. Bu kadar insana kimin bakacağından endişe duyduğunu Eşref'e söyleyecektir. Eşref Nisan'a insanın gitmek istediği yerle şimdiki olduğu yer arasında uçurum varsa bu onun kabahati diye olanlardan bahsedecektir. Nisan'la beraber kaçan Eşref'in artık bir sırrı vardır ve onun bir katil olduğunu görmüştür. Aslında bu karşılaşma bir plandan başka bir şey değildir. Çiğdem Eşref'i yakalayabilmek için Nisan'ı casus olarak içeri sokacaktır. Bu yüzden onunla gece vakti karşılaşmasını sağlamıştır. Nisan Çiğdem'e sizinle çalıştığımı öğrenince beni öldürürler deyince Çiğdem sen zaten ölüsün diyerek kaybedecek bir şeyi olmadığını söyleyecektir. Gürdal ise Eşref Teke'ye o iş bende hallederim diyerek yanında yer alacaktır. Nisan'la Eşref'in yakınlaşması Nisan'ın iş görüşmesinin kabul olmasını sağlayacaktır. Eşref'in adamlarından birisi de size yakın olan biri polise olanları anlatmaya başlamış diyecektir. Eşref ise geçmişinde kaybettiği kişinin ölmediğine dair inancını kaybetmemiştir. Her yerde aslında şu an yanında olan Nisan'ı aramaktadır. Ama onun aradığı kişi olduğunu bilmemektedir. Eşref Gürdal'a kalp bir kere sever diye ona çok aşık olduğunu anlatacaktır. Nisan ise çaresizlik içindeyken Eşref onu bulacak ve aslında düşmanına aşık olduğunu ve onu aradığını bilmeden kendini kaptırmaya başlayacaktır.
Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.